Rica etmene gerek yok ya. Sen bana söyleyeceksin, biz yapacağız. Niye rica ediyorsun?
Allah razı olsun.
Benim sana rica etmem lazım.
Allah razı olsun. Benim istediğim iki tane
Sıkıntı yok. Burası artık Tokat'a yakışmıyor. Bunu zaten hepiniz farkındasınız. İşte şartlar, koşullar bu, görüyorsunuz. Daracık yollar, altyapısı olmayan, devamlı sıkıntı yaşanıyor. Yağmur yağıyor, dükkanınız basıyor suyla. Park problemi, çöp problemi, yangın problemi. Allah korusun en çok korktuğum şey. Tabii ki bu proje örnek bir proje olacak. Türkiye'ye örnek olacak bittiğinde. Burayla alakalı da yani ne yaparsak yapalım ekip olarak. Tabii ki asli sorumluluğumuz, ne istiyorsanız yapmakla mükellefiz. Bunda bir problem yok. Ama ne yaparsak yapalım burayı güzelleştiremem. Beni biliyorsunuz, rahmetliyi de tanıyanlar tanır. Ben bir şeye tamam derim, bir şeye de olmaz derim. Yani öyle bakarız, ya hallederiz. Yok öyle bir şey. Halledilecek şeyler halledilir. Halledilemeyecek şeyler kusura bakma. Ama gerçeği benim söylemekle mükellefim size. Olmazsa olmaz, olursa olur. Net. İnsanları arafta bırakmayacaksın kardeşim.
Allah, ne diyorsun başkanım, nasılsın?
İyi valla, ne yapıyorsun sen ya? He?
Ya muhtarım.
He?
Bereketli olsun.
Ellerine sağlık. Çeksinler seni. Ünlü olman lazım, meşhur olman lazım.
Hasan, aha bundan da hemen koy alsınlar.
Tamam tamam sen dur. Masaya.
Ya şimdi sen yapmışsın, biz bunu yiyemez miyiz? Yiyeceğiz tabii. Hakkını vermemiz lazım.
Yiyeceğim tabii ki ya, gezeceğim de geleceğim de, sen de bir oğlumuzsun.
Ya Allah razı olsun.
Rahmetli babam aha burada kavurma yedi.
Ya bak sonra döndü döndü rahmetlinin oğlu denk geldi buraya.
Burada kavurma kavuruyordu. Neyle de sırtıma vurdu. Hadi Hatice teyze çok sağ ol dedi.
Gel beraber olsun.
Vallahi sen ye, biz yemiş gibi oluyoruz ya.
Gel. Yok olmaz, beraber yiyeceğiz. Anca beraber kanca beraber.
Anam canım benim.
Hadi.
Vallahi iyiyim. Seni duyunca koşa koşa geldim.
Gel.
Diyorum Şükran'a, Necla'yı gördün mü, Mehmet Kemal'i bir görsek bir görsek.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Bu da benim oğlan başkanım. Bu da ortancı.
Oo harika.
Ay, ay canım benim. Sen ye sen ye.
Ben bir tane.
Sen annenin babanın hatırasısın bize ya.
Ben rejim yapıyorum.
O kadar mutluyum ki var ya, sen buraya geldin ya.
Allah razı olsun.
Canım benim.
Sağlığın saatin nasıl?
Çok şükür iyiyiz vallahi.
Bak teyzem, ben dürüst adamım. Yapabileceğimi yaparım derim, yapamayacaksam da yapamam derim. Vatandaşı kandırma yok. Buralar evet ya, buraları alalım. Turan Bey, ekipler de yavaş yavaş girsinler. Buralar temizlenecek. Bir de parkı tekrar bir boyasınlar şunları falan. Şuraları da düzeltsinler. Ya. Temizlerse parkın orada falan böcek möcek olur çocuklara. Şuraları da alsınlar. Nasılsın?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
İyi vallahi, sağ olasın. Teşekkür ediyorum. Var mı benden bir isteğin arzun?
Çocuk var.
He.
Akülü arabamız yok.
Bir akülü araba ayarlarız sana.
Onun da sınıf arkadaşıydı. Sağ ol, teşekkürler.
Tamam, başka?
Canınızın sağlığı.
Görüşürüz. Allah'a emanet. Teyzem nasılsın? Selamünaleyküm. Var mı benden bir isteğin arzun?
Eyvallah. Görüşürüz. Allah'a emanet. Burayı not alın da buranın tamiratını yapalım. Sen merak etme. Halledeceğiz. Yavaş yavaş çözeceğim. Sen merak etme.
Vali Bey'in oğlusunuz, Recep Bey'in oğlusunuz, bunu başarırsınız. Ben bunu eminim yani.
Tamam. Eyvallah.
Siz yeter ki isteyin, tamam mı?
Tamam. Eyvallah.
Başarırsınız. Yok diye bir şey yok.
Eyvallah.
Siz halledersiniz bunu yani.
Tamam. <laughs> İnşallah. Görüşürüz.
İnşallah.
Bu şeyden bir yağmurdan falan ayakkabıları korumak için şeyle. Şu Behzat Camisi'nin önünde var ya ondan.
Heh.
Olabilir mi?
Turan Bey, yap buraya. Tamam. Bu parkı da yenileyelim. Burayı da yapın. Karosun. Tamam. Bir de boyamasını da yaparlarsa girmişken bitirirler. Şöyle korkuluk şuraya kadar devam etsin. Nasılsınız?
Çok şükür.
Bir eksiğimiz, bir kusurumuz var mı?
Başkanım sizden bir isteğimiz şu.
Buyurun. Buyurun. Ne demek? Sen benim karşımda böyle durma.
Buranın
Böyle şey dur. Heh, ben böyle durayım.
tuvaletlerinde sorunlar var.
Tamam.
Bu tuvaletlere bir sorun yapmanız lazım, yaptırmanız lazım.
Nasıl bir sorun?
İyi değil.
İyi değil. Temizlik açısından mı?
Kullanış he. Pis kullanış yok. Pis kullanıyorlar.
Pis kullanıyorlar.
He.
Tamam. Temizliğine daha önem gösterelim.
He.
Selamünaleyküm.
Selam başkanım.
Nasılsınız?
He.
Keyfiniz yerinde mi?
Hoş geldiniz.
Var mı benim yapacağım bir şey?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir ihtiyacınız var mı?
Yok iyi, sağ ol.
Bir eksiğimiz var mı?
Sağ ol.
Her şey iyi mi?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam. Eyvallah. Selamünaleyküm. Var mı bir eksiğimiz? Bir kusurumuz var mı? Yok. Eyvallah. Vereyim. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne olur rahatsız olmayın. Keyfiniz iyi mi? Bir eksiğimiz, bir kusurumuz var mı? Bir isteğiniz, bir emriniz var mı? Allah'a emanet olun. Bir emriniz, bir isteğiniz var mı? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, burası için de çok teşekkür
Ne demek? Ne demek? Allah'a emanet olun.
Başkanım. Nasılsın, iyisin?
İyiyim vallahi. Sen de iyisin.
Bir görüp bir teşekkür etmek istedim burası için.
Ne demek? Eyvallah. Keyfiniz bol olsun inşallah. Rabbim sana sağlık sıhhat nasip etsin.
Vallahi emekliye baktığım müddetçe sırtı yere gelmez.
Eyvallah. Keyfiniz bol olsun. Lütfen buyurun. Şöyle geziyorum ama sözüm olsun. Sen hep buradasın. Selamünaleyküm.
Başkanım çaya bekleyeceğim. Gölgeliğimi yaptı da şeyi. Yağmurluğumu caminin önüne. Unutmadım. Yoksa geleceğim yanına, geleceğim yoksa.
Tamam. Tamam. Eyvallah, yaptıracağız.
Çok güzel olmuş. Hayırlı uğurlu olsun.
Buyur.
Sağ olun.
Eyvallah. Ne?
Yalnız yazın sıcakta şuralarda gölgelik olması lazım.
Heh.
Ağaçlar yetmiyor.
Şemsiye istiyorsun değil mi?
Şemsiye.
Tamam. Bakayım ona. Memnuniyetle. Her şey iyi mi? Buyur.
Ekmek var ya halk ekmek.
Onun sayısını arttıracağız. Selamünaleyküm. Ya bu tesbihler ne böyle? He? He?
<laughs>
Vay maşallah ya. Ne güzel. İyi misiniz? Bir eksiğimiz, bir kusurumuz var mı? Bir emriniz, bir emriniz, isteğiniz var mı?
Allah razı olsun başkanım. Abla yaptığınızda çok memnunum yani.
Ne demek? Eyvallah.
Allah sizden razı olsun başkanım.
Eyvallah. Ne demek? Nasılsınız?
Hayırlı olsun.
Size hayırlı uğurlu olsun.
Hepimize.
İyi misiniz?
Tokat'ın alışını. Allah
Var mı ben bir eksiğimiz, bir kusurumuz?
zamanla düzelecek.
Yok, olursa söyle de düzeltelim. Aman buraları tertemiz tutun ha. Bura önemli.
Çamaşırına çıkıyor başkanım.
Seçilmek, seçilmemek, bir dahaki dönem falan gibi böyle dertlerimin olmadığını biliyorsunuz. Ben olaya böyle bakmam. Ben rahmetli babam gibi bu işe böyle devlet terbiyesiyle bakan bir adamım. Partizan da bakmam. Bana destek vermiş vermemiş hiç onlara takılmam, umurumda da olmaz. Yani herkes benim için Allah'ın yarattığı kıymetli bir varlık. Neye sahip oldukları, hangi mezhebe sahip oldukları, inanıyorlar, inanmıyorlar bunlar beni ilgilendirmez. Devlet böyle bakmaz. Ben devlet adamıyım. Kapımdan içeri giren herkes benim için kıymetlidir. Bunu bilin. Çünkü ben babamdan böyle gördüm. Hep şunu diyorum, bireysel mutluluklardan ziyade kitlesel mutluluklara bakmamız lazım. Çünkü bireysel mutlulukları sağlayamayız. Buna kimsenin gücü yetmez, kudreti de yetmez. Bu kudret yetecek kişi sadece Cenab-ı Allah. İşte ruhsatlandırmaları biz hızlı bir şekilde hemen belediye olarak çıkartmaya başladık. Müracaatlar başladı, dilekçeler verildi, süreç başladı. Sonucunda bu sanayi sitesinin artık Tokat'a yakışmadığı aşikardı.
Çok iyice bir adamıydı. Dört dörtlük bir adamıydı. Onun gibi daha hiç gelmez. Başkanımız da iyice dört dörtlük. Her şeyi durakları yıkadı. O otları kapıların önünde otları biçti. Yolları yapıyor. Daha da yapıyor. Kaynıyor. Ben biraz oluyorum. Dozer girdi. Kaldırımları yaptı. Allah razı olsun. Dört dörtlük çalışıyor adam.
Bayanın birisi şey etmiş, ayağa kalkmış, oturtmuş orada, oturtmuş. Geçen gün ile dün bizim orada yangın vardı, <clears throat> otlar yanmıştı. Benim hanımla komşunun hanımları üç kişi oturuyorlarmış. Onlarla resim çekilmiş. <laughs> Daha ne olsun? He, ben milletin ayağına geleceğim, millet bana benim ayağıma gelmeyecek demiş.
Valla babası da adam gibi adamıydı, bu da adam gibi adam. Allah razı olsun. Allah çocuğunu çoluğunu bağışlasın. Tokadımıza 10 numara şu anda yaptıkları iş var yani. Bunu görmemek, duymamak yani cahillik olur. Ben Bozatılan eski muhtarıyım. Bozatılan köyü. Yani şu yaptığı hizmetler 10 numara. Yok yok işte kişilik buna derim yani. Başkanlık buna derim. Herkes gidiyor alçak gönüllü yani herkesle konuşuyor, paylaşıyor. Yapacağına yaparım diyor, yapmayacağına yaparım demiyor. Yani insan kandırma olayı yok yani yok.
Çok harika biriydi. Allah rahmet eylesin. Onun yerine oğlunu seçtik ama o da o babasının yolundan devam ediyor. Devlet adamıydı. Devlet adamına belediyemizi teslim ettik yani.
Evet, Tokat'ımızın gözde bir valisiydi. Çok memnunduk. Oğlu da onun yolunda gidiyor. Allah razı olsun. Oğlundan da şimdiden çok memnun kaldık. Halktan birisi gibi aynı yukarıdan bakmadığı gibi halktan aynı içimizden birisi gibi görüyoruz biz onu. Çok iyice. Allah yolunu da bahtını da açık etsin. Allah ömrünü uzun etsin, başımızdan hiç eksik etmesin onu.